Arkadaşlar, bugün sadece FPS'im kadar mermiyle win almayı deneyeceğim. Kolay olacağını düşünüyorum. Şöyle sol tarafta FPS'i görüyorsunuz arkadaşlar. Çatıda adam var. Tamam, öldü. Lan adam iniyor. Geliyor. Baygın. Tamam. Arkadaşlar, AWM'yi alıyorum, mermiyi ayarlayacağım. Kral ne yapıyorsun ya? Onu öldüreceğim. Ya o baygın da kaldırması var. Araba geliyor. Çok mermi sıkmak istemiyorum. Gördüm adamı. Body yedi. Ulan bu neymiş, herkeste kaldırma var ya. Adamı gördüm. Tamam, o da gitti. Onu da gördüm. Lan nasıl body yer ya? Tamam, o gitti. Kulede de biri var. O da gitti. Ne yapıyorsun ya? Son adamı bombayla alsam ne olur ki? Sonuçta o kadar adam buldum yani, doğru değil mi? Bu sefer patladı bu arada. Ne dedim? İşte bu kadar.